Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortis'le e, kaç trickshot değil de normal oyun yapabileceğimize bakacağım ben. E, şu anda bin sekiz yüz kupalık Ayşegül'ün hesabına Mortis çıkarttım. Bir hafta önce mi ne? Zaten Ayşegül'ün hesabına o kadar video çekmiyorum. on sekiz k.
Hira ben yanında oynuyorum. Sen beni izleyebilirsen istersen. Ben kulübe katılmıyorum.
Şu kadar yapalım hemen. Pembe yükseltme varmış. iki altın oyuncu var zaten.
Bagalo ba, bagalo ba, bagalo, bagalo, bagalo ba, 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 ba.
Allah.
Ba, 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 ba,
Arkadaşlar e, bu hesapta hiç oynamıyorum bu arada. Baştan bir söyleyeyim.
ba, ba, ba,
Ben kendi ana hesabıma geçtim şu an. Hızlı bir şekilde geçtim inşallah. <laughs> Ana hesabıma geçtim şu anda. Ana hesabımda da Mortis var. Aynen tıklamayacağız. Mortis'e tıklayacağız. Tatlı challenge yapacağız yani. Hemen. Şöyle bir şey yapayım. Böyle bir tatlı tatlı yapmış annem. Mortis'e Ayşegül'ün hesabında her kazandığında bir tane tatlı yeme hakkım olacak. Yoksa hiç yemeyeceğim. Herkes birinci olana kadar diyor. Ben para yatırmayı denedim dükkandan. Kartım almıyor yani. Denedim bayağı bir. yüz yetmiş taş. Mastercard var. Bende de olmuyor ama. Hata diyor. Bu hatayı çözebilen var mı arkadaşlar? Şu anda Ayşegül'ün hesabına geçiyorum ben. Ha, gözüktü bayağı bir. Bu arada bu, bu arada like atmayan varsa like atsın bana, abone olsun. Ben bak buyum. Böyle bir fotoğrafım vardı, dur. Az büyüt. <laughs> Mortis'e de kendime bir karakter açmıştım böyle. Ablam ilk başladığı zamanlar. Bu arada şey, ablama ablama sade. Kardelen ablama Sandy çıktı. Bakabilirsiniz. Bayağıdır video atmıyorum ben YouTube'a. Sandy. Herkesin bir efsanesi var benim arkadaşlar. Kendi ana hesabı. Arada ana hesapta değil de bu adam adam değil daha çocuk iki üçe mi ne gidiyor. Böyle bir hesap yaptı arkadaşlar. Gene ve Lou var içinde. Bir de Frank. Aksesuarı bile var onun yani. Lou'nun da ben çıkarttım zaten onu. Arkadaşım ben yurtta kalıyorum.
Beni çünkü e, attılar kulüpten. Ben de oynuyorum.
Abla sen niye konuşuyorsun?
Biraz fazla girmiyor.
Evet arkadaşlar, şu anda da biz bin altımızı bırakmışız. Gördüğünüz gibi. Şuradan hemen. bin altın kalmış. O kadar dört bin altın vardı. Şu anda e, bin sekiz yüz otuz iki kupa. Yok, otuz bir kupaymış. bin sekiz yüz otuz bir kupa. Hesapta Mortis var. Bu arada Mortis dilini yalıyor. Bakın. Bak şimdi. Ağzını böyle yapacak. Bak yaptı sanırım. Ben de. Bana bakmayın, ona bak. Diyor gerisinin bak. Bak yaptı. Şu anda oyuna başlıyorum savaş topunda. Birinci demişim işte. Kazanamazsam o tatlıdan yiyemeyeceğim. Güzel tatlı yer. Ablam bu arada arkadan konuşup duruyor, ben de anlamadım. Dur. Ben direkt tek diyorum. üç bin sekiz yüz canım var ya. E gol. Gol.
Beni şu İran'ın hesabına bağlayabilir misin kulübüne?
Adamlar tek atıyordur. Ablacığım bekle bir saniye. Ben de kameraya bakarak oynuyorum. Nasıl bir masa? kırk dokuzda bitiyor. Bu arada kayda bakayım. Ya. Bu ne? Öldürmek onları. Adamsın sen. Bak buraya adam geliyor. Ben tutuyorum böyle. Rico varmış. Ateş ediyorum ultiyi. Olmuyor. Sonra yeniden deniyorum. Deneyeceğim derken adam Jackie beni öldürüyor. Bu ne? Bu arada yüz otuz yüz kırk kupa da öyle olduğuna bakmayın. Bu arada Mortis'ten böyle bir geri yapabilirim mi? Bu arada giderken oluyor sadece. Hala oluyor mu bilmiyorum. Eskiden ben yapmışım. Mortis değil ama. Mortis değil bunlar. Direkt kutunun içine girmişti. Dur olacak mı? Kenarında durursanız oluyordu. Ha, artık o kaldırılmış sana. Eskiden içine geçiyordum. Lan lan. La bir tek benim takım iş yapıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Ya Sausage Opu. Bu arada bu küfürlü bir hesap. Lan ben niye hızlanmadım? Gidemedim dahi. Hadi.
I am a creature of the night.
E-sporcu gibi oynuyor hepsi. Eksi yedik ya.
Have much fear. Mortis is
Eksi yedik diye yükseltecektik. Onu getirdim artık. Yani geçtim. Bu arada yüz otuz kupa nasıl eksi yiyebiliyoruz oğlum? Jacky bin dört yüz vuruyor. O da en fazla. Da burada oynama yeri var. Nasıl olmaz, küçülteyim, şuraya koyayım.
I am a creature of the night.
Bari küçük izleyin. Bu arada ben Brawl Stars kanalı oldum. Eskiden ne olacağımı bilmiyordum. Gol. Trick shot atsaydım böyle.
I bring you the gift of darkness.
Aa, ablam gel. Ha, değilmiş. Sen de Poco'luğunu bil lan. Ben Poco'yla neler yapardım. Hepsi bir işime yaramazdı. Lan lan. Bitti. Yenersek yiyebileceğim yani. Videoyu durduracağım. Tamamdır. Gol. Bu kadar. Aa, yüz mü geldi? Bana hep üç yüz dört yüz geliyor ya. Ondan. yirmi beş yapamadım ben daha karakterlerimi. Bak ya. Bak dilini alacak şimdi. İyi izleyin. Gördünüz mü?
Do this if I wanted to.
Tamam, bir de Edgar'la oynayalım. Tek olmaz. Abla sen niye Pem'e bakıp duruyorsun? Bu arada ablam hesabıma gir girmiş bir ara. Geri çıkarttım. Çıkartmasaydım ban yiyecekti baya. Edgar bayağı iyiymiş lan. Can doldurmasını ben bilmiyorum. Adamla ama. Bot yani. Kendine gol atacağım diyor resmen.
Now everyone hates me.
Lan benim, benim internetim gitti ama ben sayma.
You can't make me.
Lan tek atarsın ona. Fire. Adamın aksesuarı var diye açık yapıyor.
Can't believe I have to do this.
Kaç kupa lan o? Aksesuar var. Kendine mi gol atacaksın? Ne yap? Lan! Lütfen. <laughs> Artı bir geliyor zaten düşük kupaları. Hiç eksiyemedik. Sıkıntı değil şu anda. Bu arada videoyu dondurup yiyecektim de. Şu anda olmaz. Dursun araba. Lan.
Get away from me!
Lan lan. Lan lan lan. Lan lan.
Leave me alone.
<laughs> Lan içine girmek de yapılamaz. üç yüz altmış canı var adamın.
Do this if I wanted to.
üç bin altı yüz işte. Eskiden üç yüz altmış olurdu da. O böyle güncellemeler gelince ha bak. Bak ben gol attım. Gol yediler. Oha ya. Bu arada kendimizinkini at.
I low-key want
At. Topu bana ver. Kendini verme. Bana o topu ver. Sürdüğün hani. La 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 la. Bak üçü de ender karakter ama hiçbir şeye yaramıyorlar. Rosa dışında bir El Primo. El Primo değil, Barley, yanlış yanlış dedim. El Primo işine yaramaz. Yine üç yaparsın bu kadar. Herkes e-sporcu gibi oynuyor. Lan! Videoyu bitiriyorum bu arada. Ondan sonra tatlım yiyeceğim.
YOLO! Woo!